Evet arkadaşlar, Ahtapot Paul'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda sevgili Erhan Engin Uysal ve Usame Nalbant var. Normalde Engin yok ama biz taktık ona o Engin şeyini. Alışkanlık oldu. Nasılsınız beyler, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Sen nasılsın abi?
Ben kötüyüm.
Aa,
Açıklayacağım onu kendi tahminlerimde. Usame sen nasılsın kardeşim?
tamam.
İyiyiz vallahi. Geçen hafta güzel bir sonuç elde ettik. Çok mutluyuz.
Abi, çok güzeldi.
Biraz da şansımız oldu tabii de. Yani müthiş bir şey oldu.
Evet.
Vallahi tek kelimeyle harika.
İnanılmaz tahminler.
Harikaydı.
Evet.
Bugün Usame N B A tahminleriyle yanımızda.
Aynen.
Evet.
Ben futbol yorumlayacağım. Ee, Erhan da beş tane tahmini var diye biliyorum.
Evet. Evet doğru.
Tamam. Usame ile başlayalım direkt.
Şimdi ben bu geceden, ben bu geceden N B A maçlarını aldım.
Tamam.
Ee, son N B A tahminlerimiz güzel geçmemişti ama bugün güzel analiz ettiğimi düşünüyorum açıkçası. Ee, ilk maçımla başlayayım. Phoenix Sacramento maçı. Ee, Phoenix'te Durant yok. Kevin Durant. Sacramento'nun ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum. En az üç farklı Sacramento galibiyeti bekliyorum bu maçta. İkinci tahminim Utah Jazz Los Angeles Clippers maçı. Los Angeles Clippers'ın maçlarına dikkat ettim. Rakiplerini hep belli bir sayının altında tutmuşlar son maçlarda. Utah'ta Markkanen e, olmadığından beri, Markkanen bir süredir sakat. Olmadığından beri e, çok zorlanıyor sayı atmakta. Şu an hani yüz sayıyı zor geçiyor. O yüzden Utah yüz on buçuk alt demek istiyorum bu maç için. E, üçüncü maçım Oklahoma Golden State maçı. Bu sezon üç kez oynamış bu takımlar ve üçünde de iki yüz otuz altı buçuk sayıyı geçmişler. Yani iki yüz otuz yedi sayı olmuş en az bu maçlarda. Bu maçta da yine iki yüz otuz altı buçuk üst olacağını düşünüyorum. Ee, bir yeni maçım San Antonio Chicago Bulls maçı. Ee, burada San Antonio on beş maçtır kaybediyor sanırsam. Chicago'nun deplasman karnesi zayıf. Ee, o yüzden sanırım pek güvenilmiyor ama ben Chicago galibiyeti diyorum bu maç için. Ee, yap bakalım.
Chicago hakkında bir yorum yapayım. Zach LaVine olmadığından beri üç galibiyet bir mağlubiyetle ilerliyorlar. Zach LaVine yine yok. Ben de kazanacaklarını düşünüyorum açıkçası.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani burada Chicago galibiyeti şaşırtmayacaktır. Ee, yeni maçım Denver-Houston maçı. Yine bu takımlar da üç kez oynadı bu sezon. Ee, Houston'ın sahasındaki maçlarda Houston Denver'ı epey zorladı ama Denver'ın e, yani üçüncü maçta Denver'ın sahasındaydı maç. yüz otuz dört sayı attı Denver Houston'a karşı. Son maçta da Jokic belki de son yıllardaki en kötü maçını oynadı.
Evet.
Onun hıncını da çıkaracağını düşünüyorum. Denver en az yüz on dört sayı atar bu maçta. Yani Denver yüz on üç buçuk üst diyorum. Ee, bir diğer maçım Charlotte Toronto maçı. Ee, sayı atmakta zorlanan iki takım. Yani bence kısır bir maç olacak. iki yüz yirmi üç buçuk alt diyorum bu maça.
Boston New York maçı e, yine bu iki takım sık sık karşılaşıyor ve yani ev sahibi takımları genelde üstün oynuyor bu maçlarda. O yüzden Boston'da da Porzingis dönecek bugün. E, Boston'ın en az yüz on üç sayı atacağını düşünüyorum. Yani Boston yüz on iki buçuk üst olur. E, son maçında Miami Cleveland maçı. Miami'de Bam Adebayo yok. O yüzden Cleveland'ın e, iki pot altı oyuncusunun fark yaratacağını düşünüyorum bu maçta. Deplasman yüz dokuz buçuk sayı üst. Yani Cleveland en az yüz on sayı atar diyorum. Son tahminim de bu.
O tahminin gelebilir ama e, Cleveland'da da Evan Mobley oynamayabilir bu akşam.
Hı hı. O zaman onu da değerlendirsinler diyorum oynamazsa.
Öyle bir bilgilendirme yapalım.
Ee, evet yani ona göre değerlendiririz.
Aynen.
Bence gayet iyi tahminler. Ben bayağı beğendim.
Teşekkürler.
Genel olarak. Çok iyi.
Güzel tahminler mevcut.
Ee,
Usame Nalbant'ın sevdiği bir spordur N B A.
Severiz.
evet. Evet.
Bir son iki şeydir, videodur kötüyüz ama severiz N B A'yi.
Evet. Ben de var biliyorum
Ben bugün üç tahminimi yapayım Erhan'cığım. Hemen sen sonra devam edersin.
Tamam tamam.
Bugün benim üç tahminim var. Biri Hannover Karlsruhe maçı. E, iki buçuk üst diyeceğim bu maça. Twente Excelsior maçı da. Şimdi e, oranlar çok enteresan. Hani maç yorumluyoruz burada. Ama oranlara da dikkat etmek gerekiyor tabii ki de. Twente'nin kazanabileceği bir maç ama Excelsior deplasmanda gayet gol atıyor. Hani Excelsior'un bir golü çok cazip bence. Kesinlikle değerlendirilebilir. Hoffenheim Bochum'da Hoffenheim'ın iki gol atacağını düşünüyorum.
Evet, güzel tahminler bu arada. Çok sade ve gelebilir yani çok. Ben de dikkate alacağım yani.
Sen söyle maçlarını Erhan'cığım.
Benim maçlarım yarınki maçlar. Ee, beş tane maçım var. İlk maçımla başlıyorum. Brentford Sheffield United maçıyla başlıyoruz. Ee, Brentford son haftalarda çok iyi oynuyor. Ve bu iyi oyununu sürdüreceğini düşünüyorum. Liverpool maçı dışında tüm maçlarda gol buldu. Sheffield United'ın da çok kötü olduğunu biliyoruz. Bence en az iki gol bulacaktır deplasmanda. Benim yorumum bu şekilde.
Brentford değil mi?
Evet, Brentford en az iki gol atar diyorum.
Tamam.
Manchester United Bournemouth maçı var. Ee, bu maçta Manchester United'ın biz iyi oynadığını biliyoruz. Son haftalarda formunda, evinde oynuyor. Ben ilk yarıyı önde kapatacaklarını düşünüyorum Manchester United'ın. Çünkü ilk yarılarda da gol buluyor. Ee, Chelsea maçı olsun. Cidden iyi performans verdiler. Bu maçta da çok rahat ilk yarıyı önde kapatırlar diye düşünüyorum. Oranı da gayet cazip bu arada. Real Betis Real Madrid maçı. Ben Real Madrid'i çok severim. Tutarım da. Ee, ne kadar eksikliği olsa da Real Madrid'in bu maçı yine yeneceğini düşünüyorum. Real Madrid yener oynuyorum. Ha, Betis'in de ev sahibi olduğu tarafta performansı iyi ama Real Madrid'le oynuyorsun. Kaybedebilirsin. Bence kaybedecek.
Inter Udinese maçı var. Inter ligde çok iyi oynuyor. Bu sene de gayet iyi. Ben bu yüzden Inter'in evinde ilk yarıyı kolay bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Hiç zorlanmadan. Önde kapatacağını düşünüyorum. Ee, son maçım Wolverhampton Nottingham Forest. Wolverhampton çok iyi oynuyor bu arada. Arsenal Wolverhampton maçının ikinci yarı çok iyi oynadılar. Neredeyse berabere bitecekti o maç. iki bir bitti. O yüzden Nottingham Forest'ı evinde çok rahat bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Bu maça da bir oynuyorum. Yani Wolverhampton yener oynuyorum. Benim tahminlerim bu hafta bu şekilde.
Ee, güzel tahminler.
Evet.
Bazen bazı tahminlerimde fikir ayrılığımız olsa da onları dillendirmeyeceğim. Bence kötü tahminler değil. Şimdi geçen hafta çok kötü bir hafta geçirdim ben kendi adıma. Ee, kötü yorumlar da aldık ama iyi yorumlar da geldi. Abi düzelirsiniz. Canınızı sıkmayın. Böyle devam edin.
Aynen öyle.
Ben o yüzden yarından da bir dört beş maç vereyim. dört maç vereceğim yarından. Toplamda yedi maç vermiş olacağım. İlk maçım Samsun Kasımpaşa maçı. Kasımpaşa oynadığı dört maçta on tane gol yedi son dört maçta. Ama gol de buluyorlar. Samsun da aynı şekilde formda. Son maçını kazandı. Adana Demirspor'u deplasmanda üç iki yendiler. Beşiktaş'ı kendi evlerinde zorladılar. Ee, Samsun'un iki gol bulacağını ama maçın da aynı zamanda karşılıklı gol var şeklinde biteceğini düşünüyorum. Yani Samsun iki gol de bulur, karşılıklı gol var da olur. Hangisini düşünürseniz. Ee, Brighton Burnley maçında Brighton'ın en az iki gol atacağını düşünüyorum. Manchester United Bournemouth maçında benim tahminim korner olacak. İlk yarı Manchester United daha fazla korner kullanır veya maç sonu dokuz buçuk üst korner gayet cazip geldi bana. Bir tane de riskli bir tahminim var. Werder Bremen Augsburg maçı yarın on yedi otuz seansında Bundesliga'da. iki buçuk üst garanti, üç buçuk üst riskine girerim ama ben. Şimdiden inşallah güzel iki gün geçiririz diyorum. Üçümüz adına da.
İnşallah.
İnşallah.
Başka söyleyecek bir şeyleriniz varsa.
Ee, Usame abim ekleyecek sanırım e, kanalla alakalı.
Ha, evet. Yani biz burada her maçın videosunu maçtan önce yüklüyoruz. Tabii ki tahminlerimizi. Yani hiç iddialarda bulunmayınız diyorum.
Evet.
Yani maçtan sonra atıyorsunuz. Yok e, ona göre editliyorsunuz, gizliyorsunuz videoyu, arşivliyorsunuz, çıkanları koyuyorsunuz falan. Zaten bu mümkün bir şey değil yani. Milyon tane ihtimal var. Biz bunu nasıl yapalım? <laughs> Yani hani farklı kombinasyonları.
Hayır şey bir de maç bittik. Sevilla Villarreal maçına sen bir bir dedin mesela. Tam bir bir skor verdin sen direkt bu maça.
Evet.
Maç bittikten sonra o şekilde yorum yapmak biraz da böyle zor yani. Hani bir bir, iki iki berabere biter falan.
Hı hı.
Maç sonrasında yorum yapmak daha zor aslında.
Evet.
Hani gülersin bir şey olur. Olmaz. Biz o yüzden her türlü maç öncesinde çekiyoruz bütün şeyleri yani.
Ya bir de arkadaşım ya videoyu sabah çekmişim, görmüyor musun ya?
Bazı <laughs> arkası parlıyor. Güneş var arkada.
<laughs> Amerika'da mı? Amerika'da da yaşamıyorum yani.
Enteresan.
Bildiğin Türkiye'deyim, Fatih'teyim. İstanbul Fatih, bak adres de veriyorum.
Adres veriyoruz.
Gelebilirsiniz yani.
Ee, arkadaşlar o zaman elinize sağlık diyorum.
Evet.
İnşallah güzel bir hafta geçiririz. Ee, videoyu paylaştıktan sonra Instagram hikayesine de hemen atacağız. YouTube'a da hemen yüklüyoruz. Beklemede kalın. Herkese iyi hafta sonları.
Bir hafta sonları bol şans.
Görüşürüz.
Şey yani e, olabildiğince yüksek oranlı az riskli oynamaya çalışıyorum bu aralar. Bakalım yani hani
Yüksek oranlı az riskli. <laughs>
bir yetmiş mesela, bir elli, bir altmış.